Antakya'ya gideceğiz.
Gelmeden o yol üzerindeyiz değil mi? Kaç kilometre önce? beş altı yüz metre, bir kilometre önce duralım, arayalım.
Burası Amik Ovası mı?
Amik Gölü. Tekrar göle döndü.
Gölü. Evet, tekrar göle döndü.
Sen de dikkat et.
Manzaraya bak ne kadar güzel. Allah Allah. Bunların.
Resmen tekrar göl olmuş ya. Böyle bir şey var mı ya? Evet.
Av programının başlangıcı.
Tabii.
Tabii. <laughs>
Hı.
Hatay Altınözü Yanıkpınar Köyü'nde, Nurullah'ın evinde.
Bak, tabii Nurullah'ın evindeyiz. Bu zeytinin adı da Halhalı.
Bilhassa halhalı yeşil zeytin.
Efendim?
Sabah kahvaltında.
Geldiler geldiler beraberiz abi.
Ay şunu çıkartalım ya.
Biz ki misafirlikteyiz.
<laughs> Kurallara uyacaksın tabii. <laughs>
Kurallara uyalım, uymayanları uyaralım.
Ee, gıcıklandık yani dedim. Ne ya?
Dışarıdan getirdiği işte pamuk malı bilmem ne sahte, ben sana o söylemiş.
Ne? Ne? Bu defa kendin aldığım balı koydum şöyle. Öğlen yemeğine biraz sofraya yine kendisi çağırdı.
Sağ ol.
Dedim İsmail Hoca dedim.
Bunun üstüne çıkabilir ha, oradan sıkıştı hayvan. Ya böyle nereye doğru kaçıyor ya bu tarafa uçuyor.
Ha gidiyor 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 gidiyor. Nerede? Nerede?
Geçti.
Lan tilki oldu. Vallahi iyi yaptın.
İyi attık yani.
Kuyruğumu gitti. Ne yaptı?
Ya onu, onu, onu vurmak zor.
Dürbün içinde bulana kadar.
Zor değil mi? Bayağı zor.
Küçük bir de attık ya. Sağ sol yapıyor, birbirine getirmek.
Rast gelse güzel olur.
O ilk atışı
İyi olur değil mi?
Anladılar bizim olduğumuzu.
Nurullah, Nurullah. Nurullah, Nurullah. Abi sıkmayacağım. Aşağı döndüler bak. Böyle her kere durmuyor mu babam gel aşağıda ta o keşfin karşısında.
O zaman bari mancarlar var. Bak şuraya.
Tam önünde.
Ya buradan
elli metre, otuz metre mi altta?
He. otuz metrede yoksa o kırık çam var ya. Bak, He, onun ucun doğrusunda.
Kırık çamın ucu var.
Onu
şu önümüzdeki
He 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 he.
Onun sol tarafı mı?
Çıktı. Bak bak aşağıdan gidiyor. Hadi abi, de hadi abi.
Sıkaman artık.
Sıkamaz.
Sıkaman artık.
Abi çam var ya çam.
He.
Bak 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 tam çamın ucunda bak diyeni bak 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 gördün mü bak. Abi göremedin mi?
Yok.
Gel beri.
Bu tarafa.
Mehmet abi
Gidiyor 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 gidiyor.
Ya sıkmadığına göre vurdu.
Nurullah o yolu şey yap, yola in, yola çok büyük bir tane geliyor yukarıda. Vallahi vuramayız.
Tarlada değil değil mi?
O, o şeyde sizden aşağı tarla var ya, bor bir yer.
Sen şey yap, sen o
Açık bir yer. Oraya.
Nerede?
Sen kaç
Ahmet.
Göremiyorum abi en son.
Şimdi Ömer Bey kardeşimle bir elmayı bölüşüp paylaşıp yemeye çalışacağız. Avcılık böyle bir şeydir işte.
Elma ile ilgili şarkıları söyleyelim bu arada.
Tabii. Tabii <laughs> bakıyoruz önce hangisi tabii.
Şu kursuzu bana ver.
Al hangisini istiyorsan. Durum bu. Bir dakika Ömer. Dur. Şuradan adamın göz hakkını da verelim kameraman arkadaşımızın.
Evet.
Seyreden arkadaşların canı çekebilir.
Tabii. Buyurun efendim.
Teşekkür ediyorum.
Bir tane de
Isır oradan sesi de çıksın abi. Hı? Tam olsun.
Kardeşime.
Demedik. Jipe bindik, karşıya gittik. Ya o yoldan gelelim dedim. Yol oraya kadar gelir ha.
Evet. Güzel bir av günü daha. İnşallah kısmetli bir av günü olur. Hatay'ın e, Mastaba köyü civarındayız. Mastaba mezrası burası. Domuzların normalde şu bölgede olmasını tahmin ediyoruz. Arkadaşlar bizi ta ilerideki bölgeden domuzu e, sürek yaparak bu tarafa doğru getirmeye çalışacaklar köpek, köpeklerle birlikte. Umut ederim iyi bir av olur.
Rast gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
İşte daha o sırtı dönmediler herhalde.
Karşıdan mı gelecek onlar?
Gene dikkat edelim.
Mı herhalde?
Yok güzel.
Dere yukarı çıkıyor ha domuz. Yukarıdan atılıyor sana.
Üst kısımlardan atılıyor.
Köpek sesi yok. Köpek sesi hiç yok.